Güneşle Entegre Sohbetler'den herkese merhabalar. Ben Merve Ramok.
Merhabalar, ben Onur Ceylan.
Nasılsınız Onur Bey?
İyiyim, teşekkür ederim Merve Hanım. Sizler nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim. Bizler deyiz. Onur Bey, bugün ne konuşacağız biliyor musunuz?
Yok, ne konuşacağız?
Çok garanti bir konu konuşacağız.
Hmm.
Güneş enerji sistemlerinin garanti süreçlerinden bahsedeceğiz.
Tamam, çok güzel konu.
Evet, malzemelerin e, garanti süreçleri, uygulama süreçleri, buradaki garantide kullanılan nasıl oluyor, nasıl olmuyor, bunların hepsini birazcık artık kafamızda bazı şeyleri iyice oturtalım istiyoruz. O zaman sözü size bırakıyorum. İsterseniz malzeme garantilerinden başlayalım.
Aynen, şimdi e, burada güneş enerji santralleri garantisi iki kalemde değerlendirmekte fayda var. Birisi malzemelerin zaten garantisi, bir de kurulumla alakalı olan garanti. Yani bu tamamen artık E P C firmasının gücüyle alakalı olan bir konu.
Hı hı.
Buna ne kadar garanti verebilir? İşte bu ürünün ne kadar arkasındadır diye değerlendirmekte fayda var bu kısmı. Malzeme garantisinde ise zaten çok fazla şeyimiz yok, kalemimiz yok yani güneş enerji santrali yaparken. Güneş paneli, altına çelik konstrüksiyon ya da alüminyum konstrüksiyon.
Hı hı.
E, altında e, invertör grubumuz, işte evirici grubu olarak adlandırdığımız invertör var. Bir de şalt malzeme grubumuz trafo ve işte trafo varsa trafo, yoksa dağıtım panosundan bağlanıyorsak ona göre bir pano ile beraber ürün bunlardan ibaret aslında malzemede. Malzemede ana meblağı da tuttuğu için ana dikkat edilen konulardan bir tanesi güneş panelinin garantisi. Çünkü yekünde bedel ödediğimiz büyük kısım güneş paneli.
Evet.
Güneş panelinin garantisi burada ana odaklanılması gereken nokta. Güneş panelinin garantisi de temelde on yıl bir ürün garantisi, zaten artık firmalar onu veriyordu. on iki yıl, on üç yıl, on beş yıl ürünün e, garantisini veriyorlar. Performansına ait olan da, yani malzeme garantisi dışında bir de performans garantisi var. Performans garantisinde yaklaşık olarak yirmi yirmi beş yıl, evet, hatta bazıları otuz yıl bile veriyor.
O. Yani bu yirmi yirmi beş yıl, otuz yıldan bahsediyoruz. Burada ciddi bir süre var.
Ha, ha.
Yani hani buna dayanıklılığıyla mı?
Ha, böyle, böyle bir hayat yok diyeceksiniz panelde.
<laughs> Evet.
Evet, otuz yıl önce çünkü güneş paneli yoktu. Bu otuz yıl kim neye göre nasıl konuşuyor kısmı var şimdi.
Evet.
Yani e, bu aslında şöyle bir mantıktan yürüyor bu konu. E, bu ürün tabii ki otuz yıl boyunca test edilmedi, denenmedi. Bu ürün otuz yıl boyunca sahada bir verim, performans ve işte dış ortam şartlarından geçmedi. Ama yıprandırma testleri yapılıyor bu fabrikada bu ürünlere. Bu yapılan yıprandırma testleriyle ürünün gerçekten dış ortamdaki gibi fiziksel işte yağmur, su testlerine maruz bırakılıyor panel ve yıprandırılıyor.
Hı.
Bu yıllık bir yıprandırma standartı var. O da apayrı bir apayrı bir konu yani, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Oradaki bu testler sonucunda da ürünün işte artık yirmi beşinci yılda performansının nasıl düştüğü test sonucunda, otuzuncu yılda nerede olduğu gibi ana güç çıkış değerleri oluşuyor. Buna bağlı olarak söylüyor yani firmalar. Diyor ki benim panelim otuz yıl sonra, işte otuz yıl dedim yine, otuz yıl sonra yine e, diyor ki mesela yüzde seksen ikiye düşecek, yüzde seksene düşecek gibi. Bu ürünün tabii şeyle, kalitesiyle alakalı olan bir konu. Panelde böyle. Yani invertör kısmına geçiyoruz. İnvertör kısmı yani içinde invertörün e, Yani güç elektroniği devreli olan, kesme, doğrultma ve döndürme işlemleri yapan evirici bir grup var aslına bakarsınız invertörün içinde. Bu invertörün içindeki bu D C akımı, işte A C akımı çeviren ana ürün.
Hı hı.
Ee, bu üründeki garanti ise firmalar burada tabanda bir beş yıl garanti ver-, veriyorlar genelde zaten, yani beş yıl garanti var. Buradaki sistem garanti sürenizi uzatmanızla da alakalı olarak değişiyor. Yani artı yedi yılda veren var, bir, aynen on iki yıla kadar garanti verilebiliyor.
Artı yedililer var. Evet.
İnvertör kısmında bu şekilde bir garanti süreci oluyor. Onun dışında ürünlerde dikkat edilecek, garantisiyle alakalı dikkat edilecek koşullardan bir tanesi de I P sınıfları var bu ürünlerde. I P altmış dört, altmış beş, altmış altı su ve toza dayanıklılıkla alakalı olan gruplar bunlar. Bu gruplarda yani işte ne kadar hangi tozlu ortamda, yani çünkü bir invertör aldığınızda da bu konu o kadar basit değil. Evsel bir invertör ya da sanayi grubunda olan invertörün onların da aslında kataloglarına baktığınızda hangi standarda karşılık gelen ürün olduğu gözüküyor. Yani her invertörü her bölgede de kullanamazsınız. Yani her her ürün her yerin ürünü.
Aralarında değişiyor.
Çünkü yani bir mermer fabrikasının içindeki toza dayanıklılıkla ürünün balıkçılık faaliyeti gösteren bir fabrikanın içindeki invertörün maruz kaldığı durum bambaşka.
Hı hı.
Ondan dolayı da invertörlerin de burada garanti kapsamları, işte ürünün doğru yerde kullanılışı gibi konular aslında birbirini burada doldurması gereken, altını doldurması gereken konulardan bir tanesi.
Örtüştürüyor.
Bir de kullandığınız tabii ki burada kablo grubu çok önemli.
Hı hı.
Kablo karakteristikleri sizin kullandığınız yerde önem arz ediyor. Yani bir çatı yapıyorsanız burada yani mühendislik tercihi de olabilir, bu maddi bir kaçış da olabilir, giriş de olabilir ama yani burada bakır kablo, alüminyum kablo kullanıldığı önem arz eder.
Hı hı.
Yangın riskine karşı buralarda bu riski almaya değer mi? Yani parasal karşılıkta bu da önemli bir konu. Ondan dolayı yani çatı uygulamada daha çok bakır kablo tercihi yapılır. Alüminyum kablolarda evet maddi olarak arada çok ciddi bir fark var çünkü bakır kablo ile alüminyum kablo arasında. Bu da e, malzemede dikkat edilecek bir diğer konudur. Performans garantileri ve yıpranmalar bu şekilde olurken bir de şimdi bu, bu, bu kısım malzemeydi, yani malzemeyi konuştuk.
Evet.
Malzemeyle alakalı garantiler
Bir de bunun uygulama tarafı var.
aynen, ama bu işin ana zaten can alıcı noktası burası. Yani ürünün doğru bir şekilde uygulanıp uygulanmadığı ile alakalı olan garantiler.
Heh, o, o önemli bir konu.
Şimdi siz en doğru invertörü alın, en doğru paneli alın. Gidin yanlış bir mühendislikle montaj yapın. Yani gidin panelin, panelin aynen öyle panelin e, bağlantı noktalarına uymayan, işte panelin altındaki yükseklik ve hava akışına izin vermeyen bir montaj yapın.
Çöp o zaman. Hı hı.
E, panelciye sonra üç yıl sonra gidin ve deyin ki ya bu panel performansı vermiyor. O da diyecek ki yani o zaman bu panel katalogdaki benim size söylediğimiz montaj şekilleriyle yapılmamış zaten. O zaman bunun müsebbibi kim olacak?
Kim?
Bunun müsebbibi E P C firması olacak. E P C fir-
E P C firması kim? Araya giriyorum. Çok hızlı kaptırdınız kendinizi gidiyorsunuz ama E P C firmaları kim oluyor? Hakikaten bu arada açalım onu bir.
E P C firması, E P C'nin açılımını yapayım ilk önce.
Lütfen.
E P C, Engineering Procurement Construction, yani işin mühendisliğini, e, tasarımını ve yapımını üstlenen, ana paket olarak diyeyim yani, yapan firmalardır.
Hı hı.
Bu güneş enerjisi sektöründe daha çok bu isimle de adlandırılıyor.
E P C olarak geçiriyoruz hepsini.
Aynen, E P C firması, çünkü siz birisiyle anlaşırsınız güneş enerji santrallerinde. O size tasarımını da yapmakla mükelleftir.
Hı hı.
İşi yapmakla da mükelleftir. Devreye almak ve yaşatmakla da mükelleftir. Ama bunun müellifiyet süresi aslına bakarsanız işi iki yıl boyunca sahada uygulamak ve devreye alıp çalıştırmakla alakalı. Ama yapacağınız sistemde otuz yıl konuşuyoruz, yirmi beş yıl konuşuyoruz, yirmi yıl konuşuyoruz.
Evet.
Buradaki uzun bu süredeki işte sadece iki yıldan ibaret değil bu süreç işte. Bu süreç devam eden ve doğru bir şekilde yapılması gereken bir mühendislikten oluşuyor. Burada E P C firması önem arz ediyor. Aldığınız ürünlerin garantileri aslında E P C firmanın doğru uygulamalarıyla beraber yaşayacak olan garantiler. Yani aslında malzemenin garantisi sizin doğru bir ekiple çalışmanızla yürüyecek olan bir süreç.
Hı hı.
Ondan dolayı E P C firmasının burada tercihi önem arz ediyor.
O zaman E P C firmalarını aslında ayrı bir konu başlığı olarak gündeme almamız gerekiyor buradan anladığım kadarıyla.
Tabii. Çok çok apayrı bir konu. Aynen.
Çünkü onlara da sorulacak mutlaka sorular vardır.
Uzun.
Nasıl yaklaşmalıyız? Oraya doğru da bir dokunmamız gerekiyor diye düşünüyorum. İnsanların kafasında da mutlaka sorular vardır. Hani E P C firması bulacağım ama ben bu E P C firmasına ne soracağım gibi mutlaka sorular oluşuyordur kafalarında diye tahmin ediyorum.
Tabii. Çok değişken var çünkü konunun içinde. Yani E P C konusu gerçekten e, yani Türkiye'de kara düzen bir iş yapma şey, yani bizde öyledir ya, kervan yolda düzülür <laughs> hesabına gider. Yani kervan yolda düzülüyor ama biraz da yanlış yürüyor kervan. O zaman da ciddi sıkıntılar oluyor. Yavaş yavaş görmeye başladık aslında yani yanma temelli birkaç e, büyük fabrika çatısında e, şey var.
Hı hı. Hı hı.
Yanma olayları e, yaşandı.
Olayları gerçekleşti.
Türkiye'de daha çok muhtemelen önümüzdeki süreçte daha çok duyacağız bunu. Çünkü yanlış mühendislikle, yanlış E P C firmalarının yaptığı sadece panel dizmekle geçen bir iş var, işçilik var. Şöyle de olabiliyor bu konu. Yani tersten de bir yangın çıkıyor, güneş paneli var. Yukarı panelden dolayı oldu diye. Şimdi yani hani bu konular aynen, yani, aynen.
Ka- anlam kargaşası yaşanıyor o zaman orada da. Buradan hareketle doğru bilinen yanlışlara aslında devam edebiliriz.
Evet, öyle konular da var yani.
Onlar da var. O konulara da değinmiş oluruz diye düşünüyorum. O zaman toparlayacak olursak garanti süreçlerinden bahsettik. yirmi beş yıllık e, yıprandırma performans testlerinden bahsettik. E, E P C nedir? Bunu öğrendik. Bunun daha detaylı bir konu olması gerektiğini, e, bu süreçte firmalara, aslında E P C firmalarına neler sormamız gerektiğiyle ilgili yeni bölümde sorularım olacak size.
Evet.
Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum ben Onur Bey. O zaman ne yapıyoruz?
Güneşle
Entegre oluyoruz. Hoşça kalın.
hoşça kalın.